06 BCY 530 6 530 Renault araç acil çekilmesi gerekiyor. Bursa Yozgat 530 06 Bursa Ceyhan Yozgat 530 acil çekilmesi gerekiyor. Sayın Valim, kıymetli protokol ve kıymetli hazırun, o Diyarbakır bugün birbirinden güzel programlarla birlikte olacağız. Lakin onun öncesinde şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere Diyarbakır Örgü Peynir ve Karpuz Yetiştiricileri Derneği arz ediyorum efendim.
Sofra tanımayız. Lokman dediği gibi bunu yiyen hakkı olmaz. Sen bu asırlardır devam eden hikayemizdir. Diyarbakır karpuzundan bereketli Güneydoğu'nun sıcak güneşi pişer. Kırmızının en simgesi haline gelmiştir. Diyarbakır karpuzun büyüklüğü alın teriyle ıslanan toprak olmaz şeklinde. Bu büyük karpuzlar yetiştiren emektar çiftçilere sonsuz diyoruz. Biz bu toprakların kurumayan dili olduğunuz tarımın ve yaygınlaşılmasında çiftçilerine ve ötürü Sayın Valimize başta olmak üzere Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterine, Bismil Belediye Başkanı'na, Kırsal Kalkınma Daire Başkanı'na, Diyarbakır Esnaf Sanatkarı Oda Başkanı'na, Sanayi ve Ticaret Oda Başkanı'na, Ticaret Tarım İl Müdürlüğü'ne ve Bismil İlçe Müdürlüğü'ne.
Evet, kıymetli Adil Aydın Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine. Bu arada